Seçim aracımızın kısa yolu ve şöyle birkaç tane dikdörtgen var. Şöyle. Bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bu şekilde. Şöyle yapalım. Bu şekilde. Şöyle yapalım. Evet, bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Yine renk değişimlerimizi şuradan şöyle tek tek de yapabiliriz. Şöyle mesela yapabiliriz arkadaşlar. Seçelim. Buradan bu şekilde değişimlerimizi yapabiliriz. Şöyle seçelim ve arttıralım arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. AKD Teknoloji kanalına abone olun. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.